Balzamik sirke nedir? Balzamik sirke, ilk kez İtalya'nın Modena bölgesinde ortaya çıkan, üzüm şırasının uzun yıllar fıçılarda bekletilmesiyle elde edilen özel bir sirke türüdür. Koyu renkli, yoğun kıvamlı ve tatlımsı aromasıyla diğer sirke çeşitlerinden kolayca ayrılır. Ülkemizde son yıllarda mutfaklarda daha sık karşımıza çıkan balzamik sirke, özellikle salatalarda, ızgara etlerde ve sebze yemeklerinde kullanılır. Bazı tariflerde meyve ve tatlıların üzerine bile birkaç damla eklenerek farklı bir tat yakalanır. Üstelik antioksidan içeriğiyle de sağlık açısından oldukça değerlidir. Marketlerde geleneksel ve endüstriyel olmak üzere iki ana türü bulunur. Geleneksel olanı yıllarca fıçılarda bekletilirken, endüstriyel ürünler daha kısa sürede seri üretimle hazırlanır. Fiyat farkı da genellikle buradan kaynaklanır. Balzamik sirke hem şık sunumlara hem de lezzetli tariflere katkı sağlar. Ama alırken içeriğine mutlaka göz atmayı unutmayın. Detaylı bilgi ve tarifler için web sitemizdeki makalemizi okuyabilir. Bu tür kısa bilgiler için de sayfamızı takip edebilirsiniz.